Selamünaleyküm gençler. Bugün size Mersin'den sesleniyoruz. Burası benim eski mahallem. Eski olduğu için şu anda çok tanıyanlar yok. Burada biraz daha evler müstakil bu şekilde. Şöyle. Evlerin çatısı yok. O yüzden bizde çatı yok. Damla böyle güvercin yetiştirenler falan olur bakın. Uçuyor güvercinler. Biraz daha böyle dar gelirli insanların yerleştiği bir yer gibi bizim bu eski mahalle. Tehlikeli mi? Tehlikeli mi? Yani çok çok da değil. Yani benim için değil, bilmiyorum yani. Ama güzel bir mahalle olduğu görüldüğü gibi. Tabii biraz Akdeniz iklimi olduğu için böyle bahçelerde her türlü ağaçları görebilirsiniz. Mesela şu yeni dünya ağacı, şu zeytin ağacı görmeyenler için şöyle. Bu arada bu ev de bizim eski ilkokuldan arkadaşımın eviydi. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Şurası bizim cami. Cami bahçesinde de kocaman bir palmiye ağacı var. Görüyorsunuz. Güzel bir yer yani. Yani öyle inşallah. Yani tabii ben benzetme yaparken öyle çukura benziyor falan filan dedim de yok yani, alakası yok. <laughs> Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama biraz böyle farklı bir kültür olduğu için tabii Konya'nın mahallelerine ya da evlerine benzemiyor mesela. Bak gene çatı matı yok yani, direkt dam. Hafif de yağmur başladı. Tam videoyu çekeceğimde. O da şansımıza, yapacak bir şey yok. Tabii eskiden bu kadar çok ev yoktu. Şuralar falan mesela, şu solda kamyonun olduğu yerde mesela kocaman bir boş çim arsa vardı. Çim sahada maç yapıyorduk yani. Şöyle. Ama işte al. Al çukur dedik. Ha, çukur işte evimiz diyerekten. Mahallenin gençleri de çukur seviyorlar sanırım. Şurası bizim ev. Bizim apartman. Şöyle şu taraf bizim sokak. Şu bizim evin bahçesi bu tarafta.
İşte bizim bahçede ne var? Şu portakal ağacı arkadaşlar. Şu limon. Şu arkada büyük bir ayva var. Şu yeni dünya. İşte burada bir şeyler var ufak. Şurada eski bir kuyumuz var. Orada köşede tavuk kümesi vardı eskiden. Tavuk vardı ama şimdi kimse uğraşmadığı için yok. Şu zeytin ağacımız. Şöyle karşıda büyük bir üst geçit var. Tren yolu var. Buradan Tarsus, Adana tarafına gidiyor. Ben çocukken burada çok kaza oluyordu. Sonradan bu tren yolunu falan kapattılar. İşte öyle. Arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.